Bilgisayar destekli uygulamalar dersi on beşinci temrindeyiz arkadaşlar. Devremiz turn on devresi. Turn on devresi belli bir süreden sonra, butona basıldıktan belli bir süre sonra e, devrenin çalışmasını sağlar. Bir de turn off'u var. Onu da temrinin sonunda düzenleyip yapacağım. Turn off devresi de butona basıldıktan sonra belli bir süre çalışır ve belli bir süreden sonra off'a geçer. Off durumuna geçer. Kapalı duruma geçer. <clears throat> Malzemeleri almakla işe başlayalım. Malzemeleri alalım. İlk olarak bataryamız var. B C yüz yedi transistörümüz var. B C yüz yedi. B D yüz otuz beş transistörümüz var. Butonumuz varmış. L E D'imiz varmış. Pot E G'miz. Direncimiz. bin mikroluk ve yirmi beş voltluk bir kondansatörümüz varmış. Devre şemamızı çizmeye başlayalım. Bataryamız, direncimiz, potumuz, bin mikro kondansatörümüz, biraz yaklaştırayım. Butonumuz var. Direncimiz, bir, şöyle biraz kaydıralım. <clears throat> Bir direncimiz daha varmış. Şurada. B C yüz yedi.
B D yüz otuz beş, bir direnç daha ve bir adet L E D. Evet. Devreyi büyütüyorum artık, orayla işimiz kalmadı. Pardon. Kalmadı olur mu? Şemamız var. Bağlantılar. Bağlantılarımızı yapalım. Şurada en dışarıdan direkt L E D'e çekiyorum. Dış çerçeveyi çizebilmek adına. Burada da en dışarıdan B D yüz otuz beşe gidiyorum. Sonra birleştirmeye başlayalım. Evet, bu bir K bizim işimizi yine bozuyor. bir K'yı taşıyacağız. Değerlere bakalım. üç yüz otuz olmuş. on K'yı siliyoruz. üç yüz otuz yaptık. Şu yüz seksen kilo olmuş. yüz seksen K. on kilo olmuş. Onu kırk yedi. Burası değil. yedi K yapacağız. Bu kısımdayız. bin mikro. Potumuz yüz K'ymış. Evet. Potumuzu değiştirelim. Direncimiz bir K'ymış. Evet. Şu anda tamam galiba. Şuradan bağlantılar görülmesi açısından. Evet. Şu anda tam ekran yapabiliriz. Şimdi devremizi bir çalıştıralım bakalım ne olacak. <clears throat> Evet. Şimdi şöyle bir hata aldık. Simülasyon time, yine time step ile ilgili bir hata var. O hatayı gidermek için arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Terminal mode ground. Getiriyorum şuraya, aşağıya bir tane ground bağlıyorum. Ve hata ortadan kalkıyor. Şu anda akım yönlerini takip ederseniz şuradan gelen gerilimle bu transistör iletime geçiyor ve bu transistör de bunu iletime geçiriyor ve lambam yanıyor. Butona bastığım anda ne oluyor? Butona bastığım anda arkadaşlar transistörün base'indeki gerilim sıfıra düştüğü için bu transistör kesime gidiyor. Bu transistör kesime gidince bu transistör otomatik olarak kesime götürdüğü için bu lamba sönüyor arkadaşlar. Elimi çektiğim zaman bakalım. Biraz zamanlamayla oynamak gerekiyor. Çünkü çok geç şarj oluyor. Şuradaki yüz K'lık pot buradaki yüz K'lık pot arkadaşlar şu kondansatörün, görmüş olduğunuz kondansatörün şarj zamanlamasını değiştiriyor. Yani kondansatörü ne, çabuk şarj etmek istiyorsak şayet buradaki değeri değiştirmemiz gerekiyor. Ben bunu yukarılara bir yere alayım. Tekrar basayım. Arkadaşlar görüyor muyuz? Daha çabuk şarj olacağı için kondansatör daha çabuk iletime geçiyor. Zamanlama daha çabuk gerçekleşiyor. Ya ben onu daha düşük, çok daha düşük değerleri alırsam şayet bakalım. Evet, daha yeni geliyor bakın mesela. Olay şu. Buradaki direnç değerini değiştirerek, direnç değerini yükselterek, direnç değerini yükselterek kondansatörün şarj olma süresini uzatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde direncin değeri yüksek şu anda. Direnç değerini şunu yukarı aldığım zaman direnç değerini düşürerek arkadaşlar yukarı aldığım zaman direnç değerini düşürerek kondansatörün daha çabuk şarj olmasını sağlıyorum. Mesela onu doksan beş yapalım. Evet, bakın nasıl yandı. Hemen hemen yanıyor. Hemen yanıyor. Mesela onu yüzde onlara çekeyim. Aradaki farkı görebilmek açısından. Bu ne kadar geç yanıyor. Daha yanmadı yani.
Evet, yavaş yavaş geliyor bakın. Evet, şu anda tam yandı. Bu basit bir turn on devresi arkadaşlar. Butona bastığımız anda devre kendini işte transistörleri sıfırlayıp transistörleri kesime götürüp lambayı söndürüyor. Belli bir süre sonra lambayı geri yakıyor arkadaşlar. Bu turn on. Evet, bu bu şekilde. Yani turn on devresi bu şekilde çalışıyor. Gecikmeli olarak. Butona bastığımızda gecikmeli olarak çalıştırıyor arkadaşlar. Lambamızı gecikmeli olarak yakıyor. Oraya bir atıyorum motor koyabiliriz. Şöyle yapayım. Bastım. Durdu. Bekliyoruz kondansatörün şarj olmasını. Yavaş yavaş dönmeye başlıyor artık. Ve tam hareketi veriyoruz arkadaşlar. Belli bir süreden sonra kendisi veriyor devre. Şimdi burada o kondansatörün şarj olayını da görebilmek için şuraya bir tane arkadaşlar voltmetre atıyorum. Şöyle devreyi çalıştırıyorum ve resetleyeyim, bakın tekrar sıfır volta şu anda. Evet, gerilim artıyor. Kondansatör şarj oluyor. Şu anda şarj oluyor arkadaşlar. Ve belli bir değere ulaşınca, evet bakın hareket etmeye başladı. Belli bir değere ulaşınca hareket etmeye başlıyor arkadaşlar. Kondansatör şarj oldukça, kaynak gerilimine doğru şarj oldukça, yani on iki volta şarj oldukça motor daha hızlı dönmeye başlayacak. Peki onun şarj hızını nasıl değiştiriyorduk? Tekrar söylüyorum. Buradaki pot vasıtasıyla. Potu mesela ben değerini küçülteyim. Çabuk şarj olsun. Evet. Az öncekine göre çok daha çabuk şarj oluyor ve motor daha çabuk hareket etti. Evet. Bu bu şekilde. Turn on devresi bu şekilde arkadaşlar.
Bir sistemi yavaş yavaş devreye almak için, mesela bir motoru yavaş yavaş devreye almak için düşük devirlerden başlayarak yavaş yavaş devrini yükseltmek için kullanılabilir. Diğeri bu turn on'du. Bir diğeri turn off devresi arkadaşlar. Turn off devresi de bizim binalarımızda eskiden bu P I R sensörleri çıkmazdan önce binalarımızda eskiden bir merdiven aydınlatması, yani apartman aydınlatması vardı. Ne yapıyorduk? Biz bir anahtara basıyorduk. Anahtara basınca lamba yanıyordu. Binanın lambaları yanıyordu. Belli bir süre sonra lambalar sönüyordu. <clears throat> Zamanlayıcı vardı yani içerisinde. Yine aynı mantıkla bir kondansatör, bir pot vasıtasıyla, bir ikili transistör vasıtasıyla aynı mantıkla devreyi çalıştırıyorduk. O devreyi de çizelim. Çalıştıralım bakalım. Onu da yapabilecek miyiz? Ee, dediğim gibi bu turn on devresi turn on, yani on durumuna geçer. On durumuna döner. Türkçe karşılığı. Turn off ise off durumuna döner. Yani on durumundan off durumuna döner. Turn yapar arkadaşlar. Onu çizelim. Devre aynı devre, sadece ufak tefek bir değişiklikler var. Onları yapacağız. Tekrar çalıştıracağız arkadaşlar. Şu anda turn on devresi tamam. Resetledim butonla. Motorum durdu. Belli bir süre sonra motorum hareket etmeye başladı ve hızlanarak gidiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş hızlanıyor. Şimdi turn off kısmını halledelim. Turn off kısmında bunun base tetiklemesini buradan almayacağız. Nereden alacağız? Şuradan alacağız. Şu bacak boşta kalmayacak tabii ki. Şasiye gidecek. Şu araya da bir tane direnç atacağız. on K'lık bir direnç attım. Çalıştıralım bakalım. Şu anda e, kondansatör üzerindeki gerilim, kaynak geriliminin, yani tabii bu bir K'dan dolayı gerilim düşüyor. dokuz nokta üç volta, dokuz nokta üç volta düşüyor. Kaynak gerilimi üzerinden kondansatörüm şarj oldu. Butona basalım. Neler oluyor görelim. Evet, görebildik mi? Çok çok az bir dönüş yaptı. O da kondansatörün deşarjından sonra arkadaşlar. Peki bunu nasıl değiştireceğiz? Evet, buradan değiştiriyoruz. Yine potansiyometreden değiştiriyoruz arkadaşlar. Potansiyometre ile kondansatörün şarjını yavaşlattığımız için devremiz çalışmaya devam ediyor. Devre ne zaman ki potansiyometre değeri yüksel, yükseltirse veya kondansatör direnç transistörün çalışması için gerekli eşik gerilimi değerine ulaşırsa o zaman devremiz duruyor. Bakın, tekrar çalıştıralım. Devrenin çalışma mantığı da şu şekilde. Şimdi bu kondansatör üzerinde bir gerilim var. Bu gerilim bu transistörü sürüyor. Bu transistör çalışırken arkadaşlar kolektör emiter arası kısa devre veya çok düşük bir değer. Dolayısıyla buradaki değer sıfır volt, buradaki değere yakın. Yani burası da yaklaşık olarak sıfır volt. sıfır volt olduğu için bu transistör çalışmaz. O zaman motor çalışmaz arkadaşlar. Bir de L E D deneyelim. Tekrar anlatacağım. Şu anda kondansatör üzerindeki gerilim şarjlı vaziyette ve bu şarj gerilimi bu transistörü iletime sokuyor. Bu transistör iletimde olduğu için kolektör emiter arası sıfır volt. Dolayısıyla bu transistörün base'ine gelen gerilim şuradaki sıfır volttan dolayı yine görüyorsunuz yeşil sıfır volt arkadaşlar. sıfır volt olduğu için bu transistör kesimde. Kesimde olduğu için lamba yanmıyor. Ben butona bastığım an ne oluyor arkadaşlar? Butona bastığım an kondansatör üzerindeki gerilim sıfıra düşüyor. Sıfıra düşünce bu transistör kesime gidiyor. Kesime gittiği anda arkadaşlar şu kolektör emiter arası bağ kopar. Şuradaki artı on iki volt şu direnç üzerinden bu transistöre gelir. Bu transistör iletime geçer ve lambayı yakar arkadaşlar. Ne zamana kadar? Tekrar elimi çektim. Kondansatör ta ki şarj olup bu transistörü iletime geçirene kadar. Kondansatör şarj olup bu transistörü iletime geçirdiği anda tekrar bu transistör kesime gidecek ve lambayı söndürecek arkadaşlar. İşte bu süreyi nereden ayarlıyoruz? Tekrar söylüyorum. Buradaki potansiyometreden ayarlıyoruz arkadaşlar. Aydınlatma süresini buradaki potansiyometreden ayarlıyoruz. Mesela bakın söndü. Bakalım. Tekrar bastık. Birkaç saniye çalışacak. Ondan sonra sönecek arkadaşlar. Dediğim gibi süreyi tekrar pottan değiştireceğim ben. Evet, şu anda söndü. Mesela konu potun değerini yüzde seksenlere falan çekelim. Başlattım. Evet, bakın hemen sönüyor. Belki üç saniye falan çalışıyor. Şuraya aldığım zaman mesela Burada bayağı çalışacak arkadaşlar. Bayağı uzun süre çalışacak. Dediğim gibi bu arkadaşlar bir sistemin belli bir süre çalışıp daha sonra durmasını istediğimiz durumlar için geçerli. İşte merdiven aydınlatması, eski merdiven aydınlatmaları için geçerli. Veya buraya bir fan bağlanmış, motor bağlanmış olabilir. Bu motorun belli bir süre çalışıp, butona basınca belli bir süre çalışıp e, o sürenin sonunda tekrar durması istenebilir. Havalandırma olabilir. Abi basıyorsunuz butona, belli bir süre çalıştığınız ortamı havalandırıyor. Belli sürenin sonunda o havalandırmayı kapatıyor. Yani elektrikten tasarruf için havalandırmayı kesiyor. Motoru, fanı durduruyor arkadaşlar. Bu şekilde de kullanılabilir. Şimdi burada şuradaki sınırlama direnci arkadaşlar değeri küçültülürse şayet kondansatör daha hızlı şarj olacağı için zamanlama değişir. Buradaki potansiyometreyi yüz K'lık değil de atıyorum elli K'lık yaparsanız zamanlama yine değişir. yüz, iki yüz K'lık yaparsanız zamanlama yine değişir arkadaşlar. Şuradaki yüz seksen kilo ohmluk ve kırk yedi kilo ohmluk dirençlerin değerini değiştirirseniz zamanlama bu sefer transistörün zamanla, tetikleme zamanını değiştirdiğiniz için zamanlama yine değişir. Hepsiyle zaman kondansatörün kapasitesi de tabii ki zamanlamayı değiştiriyor. Yani bunların hepsi birer birer e, zamanlamanın değişmesine e, etki eden faktörler. E, teki değiştirilebilir, birden fazlası değiştirilebilir. E, genelde m, kondansatör ya da m, potansiyometre değiştirilmek suretiyle işte bu turn off devresinin zaman ayarı e, yapılabiliyor. E, kondansatörü her defasında karttan söküp bağlamak çok mantıklı olmadığı için oraya biz özellikle onun için pot koyuyoruz. Gerçek cihazlarda da mesela pot veya trimpot vardır. O ayarlanmak suretiyle elle ayarlı biliyorsunuz. Top, pot, e, trimpodda tornavida ayarlı. E, kart üzerinden sökmenize gerek yok. Direkt elle onun değerini değiştirebildiğiniz için genellikle e, kondansatörü şarj eden kendisine seri bağlı direncin e, değerini değiştirebilmek suretiyle arkadaşlar zamanlayıcının e, süresini değiştirme şansına sahip oluyoruz. E, bu temrinlikte söyleyeceklerimiz bu kadar. E, görüşmek üzere.